Büyücüsü alabilir. Hoş geldiniz. Reklam işledim. Neden? Çünkü karakterler inişin için bunlar ve o tam beş tane açalım, açalım ve bir yeni karakter bizimki yine ah, iki tane karakter yapmaz gibi buradan da açacağız bizimki bundan da yapma ne ha, yeni karakter yeni karakter istiyorum. Öyle tane yapacaktım da zaman yok. Yeni mi? Yeni mi? Oo iyi, güzel. Ya bu ne? Bitti. Karakter yeni hadi. Nadirlik var. otuz bir. Bakayım destansı. Bunu kullanacağım. Oh başladı. Aa, bakın. Bunu kullandım. Çok güçlü. Aşağı bir şey çıktı yok. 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 Kastım yok ki. Bir de yirmi beş tane elmas yani. Mega sana kaçalım. Bunda ikili yüzük. İkili yüzük neymiş? Ki ama hasar aldırsam. Tasarım çok güçlü. Çok güçlü. Güçlü bir. Ah! Ya eksik yanmıyorlar. Aa bakın. <laughs> Yakın verse. Yakın verse. Al. Allah'ım kaç. Kaç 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 kaç. Hızlı belki saldırısı. Aa, Dönen yumruk. Dönen yumruk. Al. <laughs> Ciğer. Gel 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 gel. Al. Sana insan. <laughs> Çok eğleniyorum. Gel be. Al şunu. İlerle kazanıyorum. Winner, win alırım çok kolay. Alın. Aha. Bu ne? Bunu alın. Ne o? Ne olsa gitmeye sağlıyor. Ne bile bile gitmiyordu. Winner. Win. Bonus. <laughs> Ne dediğimize bakın. Katil özel saldırı ya da oyunun yani yüzün. Yüzün böyle artı şeyler vardı. Artı hasar. Al. Yer. Al şunu da. Görüşmek kuruş. Ve al. Iska. Al. Arkadaş. Arkadaşlar dedim. Bir video ne yapacağız? Tabii ki kasacağız. Öleceğim. Suya girdim. Ah!
Çıkamıyorum. Kaldım. Al. Böyle öldüreceğim adamı. Eh, çıktım anam. Çıktığım gibi adam saldırdı. Gel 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 seni. Dönere çevireyim. Zehir attır. Winder. Tamam bas. Gideyim de. Ne diyeyim? Ana. E ne diyeyim? Düş. Ya. Saldırılarımı unuttum. Nasıl olsun? Kaç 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 kaç. Burası öldüm. Burası öldüm. Al. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Öleceğim, canım az, canım az, canım az, canım az. Öleceğim, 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 öleceğim. Ne? Al. Alan küçülüyor. Ana. Ya o ya ben. O nasıl da savaş. Beni de beni aldı savaşı. Öleceğim. Aman. Aman küçülmüş. Çok zor. Dur, aldım. Aldım. Bu mandiro kötü. Can. Winder. Win. Dur. Tamam. Para mı? Para değilmiş. Evet, tamam. Sefa sandık verseydin lan. Hem saatte yakala yakala Allah. Desem aha. Bu da, çok güzel. Mesela anahtar, iki şeyde açma. Su saldırısı. Az daha kaya saldırısı. Kaya saldırısı. Hadi hepsini açıyorum. Ve sır. Bunu açalım. Bu da sahı yüzü. Sahı yüzünün neyse hata yok. Yani sahı yüzü ben bunu abrete basarım. Paraya. Şimdi bunu açacak kahve sırlarımı basayım. Kahve daha güçlü. Çok güzel. Çok güzel bir. Aa, yeni bölge. Yeni ya, yeni ya, yeni ya, yeni ya, yeni ya, yeni ya. Şirin baba, Şirin baba, yeni gölge. Şirin baba. Kaya saldırısı. <laughs> Ya şimdi bunu anlamaya çalışacağım. Nasıl seçtim lan? Aa, ben kara büyü dediğim bu. Aldım. Nasıl benim sana? Lan! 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 Teslim.
Bu. Hesap bu. Kaya saldırısı. Tamam. Toplam üç element. Elementlerin ortak savaş alanı. Gizemli. Dur. Öldürme saldırısı. Dur lav, lav ve su. Ateşli su. Ateşli su. Suya basayım. Çünkü onun ikisini birleştirip bir saldırı türü olabilir. Suya basalım. O zaman ben bir su yapayım. Suyu çok güzel suyu. Suyu ben de. Aha adam var. Al. Gitti. Zehir basayım. Şöyle, çok zehir. Al. Ya. Çok zor. Yardı. Nerede bir dakika. Yedi. Yedi. Yarıldım ama. Yoruldum yedim. Yoruldum. Yorgunum, yoruldum. Destansı bunu sıradan alışlı, alış, alışılmadık, alışılmadık bunlar. Zaman hesap. Ya bir de kanıtı katili. Kan kanaltılı katil. Oh, kanatlı katil. Kanatlı katil. Onu esir büyüyle alakası yok. Bu katilin özü. Hasar hasar kırk beş artı ama ben bunu kullanacağım. Ne olacak görelim. İkisi bir tane bir hasar. Yani anti düşmana tek atma şansım olabilir derken düşmana geldi al. Oh. Tek. Zil çalıyor. Zil çalıyor. Adam geliyor. Adam diyor ki bana potato ver. Dünya en kötü. Ana annem geldi. Öldü. Ben de size video bitiriyorum. Bay bay arkadaşlar.